Şimdi plaklarımla konuşmayı deneyeceğim ama çok zor. <laughs> Plaklarımdan anladığınız üzere bugün ağız bakım videosu çekiyorum. Şunları çıkarıp geleyim bir dakika. Bu videoyu benden o kadar çok istediniz ki artık çekmek boynumun borcuydu ve size bu videoda aklınıza bile gelmeyecek ipuçları vereceğim. Diş ve ağız bakımı ile ilgili. Gerçekten tuhaf bir insan olduğumun kanıtı bu video olacak, <laughs> öyle söyleyeyim size. Ama date'lerde hoşunuza gidecek ipuçları. O zaman başlıyoruz. Az önce gördüğünüz gibi ilk olarak plaktan başladık. Geceleri plak takıyorum. Neden takıyorum? Tabii ki de çok düzenli yapmıyorum bunu. Çünkü artık tellerim çıkalı on sene oldu. Tabii ki biraz böyle bozulmalar var. Daha doğrusu orta noktası hafif şuraya kaymış. Onun dışında pek bir bozulma yok. Ama plak takmak hem dişlerimi sıkmamı önlüyor hem de dişlerimin daha hızlı bozulmasına engel oluyor. Çünkü gerçekten telleri çıktıktan sonra çok fazla insanın dişlerinin bozulduğunu gördüm. Bunun en önemli sebebi birincisi plak kullanmamaları. Diğeri de, ya nasıl göstereceğim bilmiyorum ama umarım görünüyordur. Hem alt altı dişimin arkasında hem de üst ön altı dişimin arkasında retainer tel takılı. Bu dişlerinizin bozulmasını önlüyor. Ne zaman tel taktırdım? Tam tarihi şuraya yazarım. Ben bir buçuk sene kullandım çünkü tek bir dişim bozuktu ve orta noktası kayıktı. O yüzden daha kısa sürdü. Çoğu insanın daha uzun sürebiliyormuş tedavisi. Aslında bu bir gece ağız bakımı ama ben size sabahmış gibi göstereceğim. Aslında tek fark sadece bir tane ürünü fazla kullanıyoruz. Onun dışında her şey aynı diyebilirim. O zaman sabahmış gibi ilk üründen başlıyoruz. Plakları çıkardıktan sonra ağzımı bir kere çalkalıyorum. Su içmiyorum, bir şey yemiyorum. Ardından hemen oil pulling yapacağız. Sabah rutinimde olan bu. Gece biz uyurken ağzımızda çok fazla toksin biriktiğini düşünerek buna başlamıştım. Sanırım bir iki üç senesi var galiba. Tam emin değilim. Bayağı oldu başlayalı. O kadar çok Hindistan cevizi yağı tükettim ki ya bu kaçıncı şişe bilmiyorum. Evde şu an bir tane de yedek var, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bunu yirmi dakika bekletiyorum. Nasıl sıkılmıyorsun diyorsunuz. Yani ev işi falan yapıyorum. Dizi izliyorum, kahvaltı hazırlıyorum o sırada. Ve açıkçası bazen unutuyorum ya, otuz beş kırk dakika falan oluyor, öyle söyleyeyim. Şimdi bunu, e, ağzımda yirmi dakika böyle gezdireceğim. O sırada arkaya ses kaydı koyarım. Hani ne yapıyoruz, ne işe yarıyor, ne oluyor falan anlatırım bir şeyler. yirmi dakika bir dizi izleyip gelirim Doctor House. <laughs>
Güzellik sırlarım videosunu izlediğinizi varsayarak oil pulling'den bahsettiğimi hatırlatmak isterim. <laughs> Hindistan kökenli bir geleneksel diş bakımı yöntemi, Ayurvedik tıptan türetilmiş bir şey. Biliyorsunuz benim Hindistan'a olan <laughs> merakımı öyle keşfetmiştim zaten. Faydalarına gelecek olursak da tabii ki de ağız hijyenini arttıran bir şey. Ağızdaki yağ, bakteri, mikropları çektiği söyleniyor. İşte diş etlerinizi falan sağlıklı hale getiriyor, daha sağlıklı hale getiriyor, iyileştiriyor. Diş beyazlatma konusunda etkisi olduğunu söylüyorlar ama doğrudan diş rengi konusunda değil de Dişin üzerindeki plak ve lekeleri azalttığı için dişinizin rengini açtığını düşünüyorum. En etkili olduğu bir diğer şey de ağız kokusu üzerindeki olumlu etkisi tabii ki.
Gerçekten bu alıştığınızda çok güzel bir his. Şimdi dişlerimizi fırçalayacağız. Normalde insanlar önce dil sıyırıcıyı kullanıyor ama ben maalesef öyle temizlenmiş hissetmiyorum. O yüzden önce diş macunuyla dişimizi fırçalayacağız. Şimdi benim iki tane diş fırçam var. Birisi bu e, Cropprox diye okunuyor zannedersem. beş bin dört yüz altmış kılı olan bu fırça. Bu soft e, başlık, yani kılları yumuşak ama çok iyi şekilde temizlemesi için de beş bin dört yüz altmış kıla sahip. Normalde diş fırçalarının işte bunun üçte biri kadar var, öyle düşünün. Bunlar da yedeklerim, Paris'teki meşhur çok uygun olan eczaneden stokladım. Şuna verdiğim fiyata bir buçuk katı gibi düşünün. Yani şu üç yüz elli liraysa beş yüz liraya şunları aldım üçünü, öyle düşünün. <laughs> Neden iki tane fırçam var? Bazen bununla fırçalıyorum, çoğunlukla bununla fırçalıyorum. Çünkü diş etlerimin hassaslaşmasını istemiyorum açıkçası. Bunun uzun vadede diş etlerine zarar verdiğini düşünüyorum. Ama çok da iyi temizliyor. O yüzden haftada bir iki gün mutlaka kullanıyorum. Gelelim diş macununa. Şimdi benim Türkiye'deki favorim, en çok kullandığım bu. Ama Almanya'ya gittiğimde bir tane diş macunu keşfetmiştim. Şöyle, bu günlük kullandığım, bu da Almanya'dan alıp günlük kullandığımda. Yani hangisini bulursanız kullanabilirsiniz. Ben bunu Fransa'da buldum ve stokladım. Bunlar bitti çünkü. Ama size göstermek için saklıyordum. Gerçekten çok iyi temizlediğini düşünüyorum. O zaman şimdi normal günlük macunumla fırçalayayım. Bir de haftada iki üç gün kullandığım bir diş macunum var. O da bu. Bu da yine Türkiye'de olan bir ürün. Gördüğünüz gibi bu da daha açılmamış, stoklu. Bunun da var açılmış, bitmek üzere olan versiyonu. Normalde yeşili var elimde. E, bu yedek olana şey, mint yeşili gibi olan ama fark etmiyor bu markanın. Opalescence diye mi okunuyor bilmiyorum. Bunu haftada bir iki kez kullanıyorum. Şimdi günlük macunumla fırçalayacağım. Çünkü size bir ürün göstermek istiyorum. Çok agresif bir bakım yapmak istemiyorum şu an. Diş fırçası kullanmanın bir yönü var ama ben onu yapmıyorum. Yani kafama göre canım nasıl isterse öyle yapıyorum. Bu aşama size birazcık iğrenç gelecek. Senelerdir şu dil sıyırıcıyı kullanıyorum. Plastik olan, kendime çelik olanını aldım. Şimdi bu birazcık pis bir şey. Paslanmaz çelik alma sebebim bunun hiçbir şekilde tırtık, girinti, çıkıntı yok ve çok kolay yıkanıyor. Bunu günlük hayatta kullanıyorum. Yani her zaman burada tezgahımda oluyor, banyoda. Bu da duşta kullanıyorum bunu. Sabahları direkt duşa girdiğimde çünkü üşeniyorum hani ayrı diş fırçalamaya. Orada direkt hallediyorum diş fırçalama işini. Şimdi bir de şöyle bir fırçamız var. Bu da yine e, Croprox'un fırçası.
Bunun adı Single'mış. Şöyle bin dokuz e, kılı var. Burada yazıyor numarası. Bu ortodonti fırçası neden kullanıyorum? Hem tel kullanıyorsanız lütfen bunu kullanın. Gerçekten diş teli kullanıp dişleri çok iğrenç görünen çok fazla insan gördüm. Lütfen dişinizi çok sık fırçalayın. Çok kötü görünüyor yoksa tel inanılmaz artık tutan bir şey. Gerçekten yemek artığı konusunda. Bunu teliniz varsa şu şekilde kullanacaksınız. Teliniz çıktıktan sonra retainer teliniz için böyle arkadan kullanacaksınız. Bunu çok seviyorum. Gerçekten çok önemli bir şey benim için. Şimdi normalde e, bunları dişimi fırçalamadan önce size göstermem gerekiyordu. Ama ben hala akşam yemeği yemedim. O yüzden şu an kullanmak istemiyorum. İki kez kullanınca çok tahriş ediyor. Şimdi ben tel kullandığım için ve diş aralıklarım da çok ayrık olmadığı için şöyle sıfır numara arayüz fırçası kullanıyorum. Bunu ya on senedir kullanıyorum ve çok memnunum. Ağız kokusundan nefret ederim ve diş aralarındaki artıklar çok fazla koku yapıyor. O yüzden bu benim için çok önemli. Bununla sadece öndeki altı dişimin arasını temizliyorum. Çünkü arka dişlerim için diş ipim var. Böyle arkadan öne, önden arkaya temizliyorsunuz. Her kullanımdan sonra da yıkıyorum. Bazen böyle yamukluklar oluyor ama atmıyorum çöpe çünkü gerçekten pahalı bir şey. Elimden geldiğince uzun süre kullanmaya çalışıyorum ve koruyucu kapağını mutlaka kullanıyorum ki steril kalsın. Diş ipi de benim için çok önemli. Bunu göstermeme gerek var mı bilmiyorum. E, dişinizin arasına bir tane göstereyim. Daha yemek yemedim çünkü. Önce şu parmağıma sarıyorum. Birazcık çok sıkı olmayacak şekilde, <laughs> parmağıma kan gidecek şekilde. Önce öne doğru, öndeki dişim için, sonra arkaya doğru arkadaki dişimin arasını temizliyorum ve böyle yukarı doğru yapıyorum. Ve sonra kullandığım kısmı parmağıma sarıp devam ediyorum. Sonra da kullandığınız kısmı şuradan koparıp atıyorsunuz. Benim diş etlerim çok kolay kanıyor ki ben günde iki kez en az, çoğu zaman üç kez diş fırçalayan biriyim. Ona rağmen ya da belki ben hassaslaştırmışımdır bilmiyorum. Diş etlerim çok hassas, çok kolay kanıyor. O yüzden bu tarz ürünler kullanırken çok dikkat ediyorum. Azıcık bile bastırsam hemencecik böyle kanıyor. Ben hiç sigara kullanmıyorum. Kahve de içmiyorum. Ona rağmen diş rengi çok beyaz değil ya. Bayağı böyle kemik rengim, hani sarıya yakın gibi söyleyeyim. Bunlar benim senelerdir kullandığım, çok sevdiğim ürünler. Hepsine kefilim. Ama hani böyle ekstra beyazlatıcı, şu diş macunundan çok memnunum. Birazcık içeriği zararlı ama yine de çok güzel dediğiniz ürün varsa seve seve alırım gidip. Sizin için de denerim, paylaşırım da. Ama rutinime yeni eklenen bir ürün var ve çok ilginç. Daha ben iki kez kullandım.
Şöyle bir ürün. Bunu o Fransa'daki meşhur, e, normalde ürünleri yarı fiyatına satıyor. Yani Türkiye'deki bütün o kozmetik, eczane, cilt bakım ürünlerini falan düşünün. Yarı fiyatına satan bir eczane var. Bu tarz eczane orada üç tane falan. Çok meşhur. Zaten kesin biliyorsunuzdur. Sosyal medyadan denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Gitmeseniz de hani biliyorsunuzdur. İçinden üç farklı ürün çıkıyor. Şundan sekiz tane var. Ve diyor ki dört gün boyunca sabah akşam yapın ki hani etkisini görün diyor. Bunun içinde iki tane eriyen şeffaf bantlar var. Böyle direkt yara bandı gibi düşünün. Bunu dişime süreceğim. Bu da sonra kullanmam gereken diş macunu. Yani diyor ki bana gün içinde dişini iki kez fırçalıyorsan ikişer kere fırçala. Hem kendi macununla hem de bu beyazlatıcı macunla. Şimdi bu aşamadan sonra dişlerimizi bu arada fırçaladıktan sonra temizken yapmamız gerekiyor. Konuşmadan yapacağım. Bunun iyice ıslandığından emin oluyoruz başlığının. Islak şu an. Dişime süreceğim. Şunu açalım. Şöyle iki tane eriyen garip böyle bant var. Bildiğimiz bant.
Bu tampon hareketlerle dişime sürdüğüm şey direkt üzerinde beyazlatıcı yazıyor ve zararlı mı bilmiyorum. Çünkü herhangi bir şekilde ağız çalkalamıyorsunuz. Bant da zaten eriyor ve dişinizde dört beş dakika boyunca yavaş yavaş eriyor. Sonuçta yutkundukça da yutuyorsunuz. Limonata, şekerli limonata gibi bir de tadı var. Zararlı değildir diye düşünüyorum. Bu şekilde düzgünce yapıştırıyorum. Öndeki sekiz dişimi kaplayacak şekilde sürdüm ve bu şekilde kapladım. dört beş dakika boyunca yavaş yavaş eriyecek.
Şimdi bu çok ilginç bir ürün. Erimeye başlayacak. Bayağı şeker gibi hani eriyor. Hemen hızlıca alt dişlerimi yapayım. Böyle limonlu gibi tadı var. Yani limonata içiyormuşsunuz gibi düşünün. dört beş dakika böyle eriyecek tamamen ve eridiğinde bayağı böyle hani artık sıvılaşıyor, eriyor tamamen. Şu an bile tadı geliyor yani eridikçe. Bunu beklerken size çok değişik bir trik vermek istiyorum. Ben bunu kız arkadaşlarıma öğrettim ve çok şaşırdılar. Diyelim ki işte bir restorandasınız, işte diş teliniz var, yanınıza küçük çanta aldınız, hani arayüz fırçanız yok, hiçbir şeyiniz yok. Yani bir kürdan bile bulamıyorsunuz ve çok acil sizin dişinizin arasındaki yemeği temizlemeniz lazım. Hemen küpenizi çıkarıyorsunuz, suya tutuyorsunuz, temizliyorsunuz ve direkt öyle diş aralarınızı <laughs> temizliyorsunuz. Ben bunu kızlara öğrettiğimde hepsi çok şaşırıyor ilk gösterdiğimde. Oha bu nereden aklına geldi diye. Benim gerçekten senelerdir taktiğim, yani en sevdiğim taktiklerden biri gerçekten. Kullanırsanız da bu taktiği lütfen yorumlara yazın. Çok hayat kurtarıcı olduğunu düşünüyorum. Bir diğer taktik. Kötü bir gün geçirdiniz, çok yoğundunuz, bir türlü yemek yemediniz ve flörtünüz, sevgiliniz mesaj attı, acil buluşalım. Ve siz açsınız, yani ağzınız kokuyor olabilir. O an hiçbir şey bulamıyorsunuz yiyecek, yani ne nane ne karanfil hiçbir şey yok. Hemen giriyorsunuz bir manava, yeşil elma alıyorsunuz ama hemen.
Hemen böyle bir suya tutup onu yiyorsunuz. Hem çok uzun saatler dişinizi fırçalamadığınız için kendinizi kötü hissediyorsunuz ya hani. Doğal diş fırçası görevi görüyor. Çok böyle lifli ve sert bir meyve olduğu için resmen dişlerinizi temizliyor. Özellikle böyle parça parça yiyin. Yani her dişinizde ısırarak yiyin ki gerçekten tam bir temizlik sağlasın dişlerinizde. Doğal bir fırçalama sağlasın. Hem de ağız ve mide kokunuzu anında yok eden bir şey. Bu taktiği de çok seviyorum. Hiçbir zaman hayatımda ağzın kokuyor lafını duymadım ki yani çok böyle kaba, hani açık sözlü dediğimiz arkadaşlarım bile olmuştur. Her zaman ağzımın çok güzel koktuğunu düşünürüm. Buna da dikkat ederim. Kendim böyle bileğimden <laughs> yalayıp kontrol ederim. Bakın eriyor. <laughs> Ben konuştukça daha hızlı eriyor bu arada. Gerçekten bunlar da Rabia taktikleri. Bu videoyu izlediğinizde şey diyeceksiniz hani yine bir Rabia tarzı video ekstra hoşunuza gidecek. Sıradan bir ağız bakım videosu olmayacak. Bayağı eridi. Şimdi fırçalayalım bence biz. Benim ağız ve diş bakımım bu şekildeydi. Son halini şöyle göstereyim size. Gerçekten bu konuda iyi olduğumu düşünüyorum. Takıntılı olduğumu düşünüyorum. Diş tozu vesaire kullanmıyorum. Arkadaşım kömürlü macun kullanıyordu. O tarz bir şey de çok uzun zaman önce kullanmıştım. Eğer sizin de Rabia şundan çok memnunum dediğiniz ürünler varsa, denememi istediğiniz ürünler varsa sizin için deneyebilirim. Hayatımda bir kez beyazlatma işlemi yaptırdım. Galiba üç dört sene oldu, belki daha uzun süre, tam emin değilim. yirmi dakikalık yani tek seans yapılmıştı. Normalde bayağı beyazlaması için kırk dakika, hani böyle iki seans peş peşe yapılıyor. Çok bir etkisini görmemiştim açıkçası. Yani çok kısa sürmüştü etkisi o beyazlık hissi. Böyle kullanım sırasını da açıklamaya yazarım isterseniz. Dediğim gibi daha yemek yemediğim için diş iplerini falan çok kullanmak istemedim şu an. Karşı cinste de olsa, arkadaşlarımda da olsa en çok dikkat ettiğim şey diş temizliği ve ağız kokusu. Bu konuda çok takıntılı olduğumu düşünüyorum. Umarım paylaştığım şeyler hoşunuza gitmiştir. Umarım bu video hoşunuza gider. Doktorumu soruyorsunuz. Benim doktorum babamın arkadaşının yanına gelen bir ortodontisti, yani dışarıdan çalışıyordu. Ekstra ücretle geliyordu. Hani direkt orası ona ait değildi. İsmi Onur'du. Soy ismini bile hatırlamıyorum. Temizlememişti falan diş telinden önce. Onu hatırlıyorum. Ama tedavi sürecinden memnun kalmıştım. Çünkü bana hep arkadaşlarım soruyor, tel mi plak mı? Kesinlikle tel tedavisi. Doktorlar başından atmak için bence plak takıyorlar. Çünkü tel tedavisinde manuel olarak her diş için ayrı bir ayar yapılıyor. Lastik kullanıyorsunuz vesaire. Plakta bu çenenin eğiminin çok düzeltilebileceğini açıkçası çok düşünmüyorum. Tellerde sizin dişlerinizin ne tarafı daha çok oturuyor, ne tarafı daha az oturuyor, ona bile bakılıyor ve o ayar yapılıyor zaman içinde. Böyle eğer taktırmayı düşünüyorsanız bence ertelemeyin. Gülüş bir insan için en önemli şey. Siz de benim gülüşümü çok seviyorsunuz. Allah yüzümüzden gülüşlerimizi eksik etmesin diyorum. Ve videoyu sonlandırmadan önce size bir sürprizim var eğer buraya kadar izlediyseniz. Elimden geldiğince her YouTube videomda böyle hediye paketleri vermek istiyorum. Bu videoyla başlayalım diye düşündüm. İçinde sizin için bir sürü minik tatlı sürprizler var. Bir şeyler daha eklerim sığdırabildiğim kadar. Ve Kazanan kişiye gönderirim. Bu çekiliş gibi bir şey değil. Ben yorumlardan seçeceğim. Tamamen benim takipçilerime özel böyle minik tatlı sürpriz hediyeler olsun istedim. Sadece yorum yapmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öptüm, bay bay.